Merhaba arkadaşlar, Torpilli Matematik'e hoş geldiniz. Bugün kısaca L G S başvurusu nasıl yapılacak bundan bahsedeceğim. E, tarayıcınıza yukarıda da gördüğünüz gibi eokul nokta meb nokta gov nokta tr yazıp tıklıyorsunuz. Karşınıza gelen sayfada e, işte Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı eokul Yönetim Bilgi Sistemi geldi. Burada aşağı iniyorsunuz. Bakın burada yeşil bir bölüm var. Sınav ve nakil işlemleri diyor. Burada üstte şu iki tane tıklayınız bölüm var. Yeşil bölümde. Üstteki bölüme tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladığınız zaman şöyle büyüteyim yine. Karşınıza gelen sayfada işte giriş kodunuzu gireceksiniz, tıklayacaksınız. Öğrenci T C kimlik numaranızı giriyorsunuz. Öğrenci okul numaranızı giriyorsunuz. Bakın orada bir de güvenlik kayıt no var. Bu güvenlik kayıt no alanını ilk girişinizde boş bırakacaksınız. Girişe tıklıyorsunuz. Girişe tıkladıktan sonra açılan sayfadaki bilgiler size ait ise üstteki kayıt düğmesine basıyorsunuz. O sayfayı kaydediyorsunuz. Yani başvurunuzu yapmış oluyorsunuz. O kaydı yaptıktan sonra üstte size bir güvenlik numarası veriyor. Bu güvenlik kayıt numarasını da kaydediyorsunuz. Bundan sonraki işlemlerinize tekrar bu güvenlik kayıt numarasını girerek, buradaki bölüme girerek, e, o sayfaya ulaşabileceksiniz. Yani kaydınızın yapılıp başvurunuzun yapılıp yapılmadığını, e, onaylanıp onaylanmadığını o şekilde kontrol edeceksiniz. Okulunuz onaylayacak zaten başvurunuzu. Hepinize gireceğiniz sınavlarda başarılar diliyorum. Hoşça kalın, Torpilli Matematik'le kalın.